Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir seri olan, yani yeni serimiz 7 Days to Die'ya başlıyoruz. Öncelikle çektiğim şeyleri görüyorsunuz. Bunların karşı olarak bir like atıp bir abone olursanız çok sevinirim. 100 abone olma hedefimiz var biliyorsunuz ki buna ulaşmaya yardım ederseniz çok sevinirim. Şimdi yeni oyun oluşturalım bakalım. Salla bir şeyler. Harita ne olsun emin değilim. Çok da büyük bir şey olsun istemiyorum. Tek kişi oynayacağız çünkü. Şu 6144 yeter. Neyse, ona gerek yok. Şunlara bakalım. Tamam. Kanlı sıklığı 7 gün güzel. Şunu bir tık arttıralım. 16 güzeldir. Şöyle bir bakalım. 60 dakika çok bize, 40 dakika güzeldir. Hatta 40 dakika da çok. Düşür. 20 dakika yeter. Hatta kanlı sıklığını da 6 gün yapalım. Düşürelim. Güzel. 18 saat gün ışığı. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi oyunu bilmeyenler için yine yani gördüğünüz gibi şu anki ekrandan yani yine zombiler var ama kafadan vurmamıza gerek yok. Gövdeden de vurunca ölüyorlar. Seviyemiz var. Seviyemize göre zombiler geliyor. Bizim araştırma kitapları bulup kendimizi geliştirmemiz, onlar bu eşyaları üretmemizi sağlayacak araştırma kitapları oluyor. Onları bulup kendimizi üst inşa edip hayatta kalmamız lazım. Yani oyunda bazuka falan var yani. Roket atar var oyunda. Helikopter bile var. Yani bu oyunda yolumuz uzun. Neyse, hadi bakalım gidelim. Bunu yan seri olarak yapacağım büyük ihtimalle. Ya 2 ya da 3 günde bir videosu gelecek bunun. Ama yani yine ana serimiz Valorant olarak kalmaya devam edecek. Ayrıca bir bölüm 1 veya 1,5 gün falan sürecek. Maksimum 2 gün sürer. Ama o zaman yani bir tık video uzun olabilir. Neyse, açılınca devam ederiz. Evet arkadaşlar, başladık.
Şimdi çorak toprak acımasız bir yer olabiliyor. Seni erzakın olmadan çırılçıplak ölüme bırak terk edilmiş bir halde buldum. Görünüşe göre dükü epey kızdırmışsın. Yani yardıma ihtiyacın olabilir. Sana hayatta kalmana yardımcı olacak küçük bir kılavuz bıraktım. Tamamlarsan yeni bir sakin daha kabul edebiliriz. Beyaz Nehir yerleşimi gerçek ve güvenlidir. Esen kal dostum. Noah. Artık hayatta kalma yani görevimiz. Önce klasiktir ki ağaçları yumrukluyoruz. Bir tahta. Tamam, 3 tahta yeter. Dayanıklılığımız da çok çabuk bitiyor ya. Ayrıca çölde olmamızın şöyle bir güzelliği var. Evet, çöl bir tık zorlu ama çölde petrol oluyor. Petrol de araç yakıtı için çok önemli bir araç. Yani ben daha önce oyunu birazcık oynadım. Bakmak için ne var ne yok diye. Petrol çok önemli. Şunlar taş direkt, petrol değil. Suyumuz ve yiyeceğimiz çok kısıtlı ve yerden taş bulmalıyım. Bu taş alet edevat yapacağız bildiğimiz. Aa, bunlardan kuş tüyü toplayıp şey yapabiliyoruz. Ne dedin ona? Ok yapabiliyoruz. Şöyle yerden giderken biraz daha lif toplayayım da. Çok çabuk yoruluyorum ya. Heh, taş. Güzel. Şunları da toplayayım. Bu yumurtaları da yiyebiliyoruz aynı şekilde. Veya omlet falan yapabiliyoruz. Evet, omlet. Oyunun yani bir oyun var. Bir de oyun kadar büyük bir yemek mekanizması var. Yemek yapma mekanizması. B ile de açıyoruz envanteri. Önce taş balta yapalım. Sonra yatak. Daha doğrusu uyku tulumu gibi bir şey. Tek seferlik. Evet, tek seferlik olmayabilir de tam emin değilim ama yani ben tek seferlik diyebiliyorum. Bu ne ya? Bu ne ya? Bunu ilk kez görüyorum bu arada. Ha, petrol bu işte. Renkli renkli olunca anlayamadım. Neyse. Hadi gidelim. Evleri böyle yağmalayacağız işte bunu. Açalım bakalım. Ne varmış mesela kamyonette. Oley be, demir bulduk. Ne işimize yarayacaksa şu anda. Şunları da parçalayabiliyoruz aynı şekilde. Sağ klikten de onarabiliyorum ama tahtamı yedi mesela şimdi bir tane.
Şu yerdeki lastiği bile parçalayabiliyorum. Hatta yerin altına ev bile yapabiliyorum. Bu toprağı kazanabiliyorum ama o şu anda değil. O çok zor bir iş çünkü. Bayağı bir gelişmemiz lazım bunun için. Hop, bir tık kastı. Mızrak yapabiliyorsak yapalım çünkü ihtiyacımız olacak içeride. İlkel yay, taş ok, mühimmat. Önce bir tık taş kazalım. Bu su. Evet, su bu. Ama pis bir su bu sanırım. Neyse. Öncelikle taş bulmalıyım. Bu arada bu taş balta hem taşı hem şeyi kazabiliyor. Oyunun başındaki tek alet şu anda bu. Ha bir de meşale, mızrak falan var. Ama onlar toplama için değil. Ha dur, önce sopa yapacaktık. Tahta sopa. Abi bir saniye, bunu yapayım. Taş ok mühimmatta üret ama bir tane mi üretebiliyorum? Evet, sadece bir ok hakkımız var. Çok fazla değil mi? Ama dikkatli harcamalıyız. Fazla olabilir ama çabuk biter. Aa, dikeni battı bana kaktüsün ya. Abi bu posta kutularından da işte bunlar çıkıyor. Bazıları bir şeyler üretmeme yararken bazıları da nasıl desem becerilerimi geliştiriyor. Atıyorum hassasiyet, sallanma, sarsıntı falan onları geliştiriyor. Şu kutulardan taş da çıkabiliyor. Onu istiyorum da olmuyor şu anda. Öldüremedim bir saniye. Öldürdüm. Alayım okumu. Okumu ver. Güzel. Ay bu çok güçlü ya. Yani şu anda çok güçlü. Kafadan da vuramadım bir de. Ah. Ah, işte daha oyunun başından enfeksiyon kaptık. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ve kanamam var. Bu kanamayı bandajdan şu şekilde durdurabiliyoruz. Ve ayrıca çok fazla canım alıyor bu benim.
Oyunun başından enfeksiyon kapmam hiç bir şey değil. Enfeksiyon kapınca antibiyotik bulup içmemiz lazım. Sol altta hastalık barı var. Şuradan da bakabiliyoruz envanterden. Bir tane derin kesiğimiz var. Bunun için ilk yardım kiti veya dikiş kiti lazım. Hafif enfeksiyon için antibiyotik lazım. O da pek kolay bulunan bir şey değil. Aa, yemek pişirme. 100 tane yemek pişirme dergisine ihtiyacımız var bu arada. Bütün yemekleri açabilmek için. Şu diğer kabağı da alalım. İşimize yarar belki. Mısır. Allah bereket versin. Şu anda her şeye ihtiyacımız var. Kömürleşmiş et, o da olur. Of, ocak. Bir kömürleşmiş et daha, çok güzel. Çürümüş etleri almıyorum çünkü o daha çok şey için lazım. Ekim dikim yapmak için. Evet, ekim dikim de yapabiliyoruz. Ama benim şu an ona ihtiyacım yok. Bu da işte bana küçük bufflar verecek. Dayanıklılık yenilenme veriyor mesela. Benim şu anda ihtiyacım yok ama. Benim taşa ihtiyacım var, onu da bulamadım. Aa, bu adam harbi çok güçlü ama işte. Bunu harbi nasıl öldüreceğim hiçbir fikrim yok. Gövdesine saplamak zorunda kaldım. Heh, yanmasını umuyordum ki yandı. Ya beni de yaktı ya. Yoksa sarsıntıymış, tamam güzel. Bunlar çok güçlü, kaçmam lazım. Şu taşı da alayım. Gel. Kaç kaç kaç. Şuradaki de mi taş? Ne vurdu bana? Ha, kaktüs vurmuş. Onlar gelene kadar bir ok daha üreteyim. Böyle uzaktan kaça kaça vuracağız artık, yapacak bir şey yok. Şu... Boşa mı gitti o da, ciddi misin? Aa, kanama. Öleceğim sanırım, dur. Şunu yersem belki ölmem. Şunu da iç. Nerede, burada gördüm. Öleceğim sanırım ya. Çok yüksek ihtimal öldüm. Bandaj gibi bir şeyim de yok ki. Öldük arkadaşlar. Ölünce de çantamız yere düşüyor. Uyku tulumunu yerleştirmiştik. Oradan buraya gelerek her şeyimizi geri alabiliyoruz. Hiçbir şeyimiz kaybolmuyor yani.
Ölüm sayacı 1. Allah bilir seri bitene kadar kaç kez öleceğiz. Bunlar da kurşun yapmama yarıyor. Onlar barut değil de bir kömür lazım bize. Bir de nitrat tozu. Beyaz şeylerin adı nitrat tozu. Birleştirince barut üretiyoruz. Bunlar da taş bu arada. Bunları gösteriyormuş böyle. O kadar boşuna aradım yani. Hayır, bana ne vuruyor? Hayır, çakal mı? Ben onu nasıl halledeceğim şimdi ya? Ver her şeyimi. Kafasına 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 kafasına. İyi kaçtı, güzel. Şuradan ok üretmem lazım üretebildiğim kadar. 3 tane mi? O kadarcık mı? Bir tık fazla ok üretmem lazım benim. Yoksa hayatta alamam. Şu yerde taş mı gördüm ben? Evet, taş gördüm. Şununla normalde demir için kırılıyor bu ama. Aa, dur bir saniye. Yok, petrol bu. Aa, bu da kömür işte. Yok, kurşunmuş. Bir saniye. Sen yine mi bana saldırıyorsun ya? Kafana kafana vururum bir tane, görürsün gününü. Evin dışındakiler evin içine geri spawn oldular bu arada. O bir tık hiç, hatta bir tık değil, hiç gerçekçi değil ama yapacak bir şey yok. Neyse. Şu şekilde uzaktan uzaktan halledelim. Vur kafasına, vur kafasına, vur da kafasına. Öldür. Bu kadar basit normalde de. İşte şu anda okumuz yok ve okumuzu çaldı. Çok güzel. Kapıyı kapatalım da arkamızdan gelmesin. Ya nasıl geldin arkamdan sen benim ya? Yemeğe ihtiyacım var. Yemek yiyip can doldurmaya ihtiyacım var. Çiğ et olmaz. Mısır yiyelim. Ölmememiz lazım. Ya ölmeyiz de canımız bayağı bir azalır. Ha, dur bir saniye. Kömürleşmiş etim vardı. Evet, bu 5-5 can dolduruyor. Güzel. En azından doluyor yani, öyle düşünelim. Buraya da girelim. Of, burada da ölü var ya. En azından bu kapı boşluklarından vurabiliyorum adamlara. Gelenlere yani. Onlar da bana vurabiliyormuş.
Taş ok mu giriyor? Aynen. Burada hiçbir loot yok mu cidden ya? Varmış. Mühimmat ama pompalı verdi ama benim yok ki. Şunlar da mod arkadaşlar. Mesela bu ne işe yarıyormuş? Kanama yaratmama yarıyormuş. Bunda uyuyamıyorum bu arada. Şu arkadaşı toplayayım da. Et, kemik ve yağ veriyor. Ve deri de veriyor. Kemik, bant ve yapıştırıcı yapmama yarıyor. Et bildiğimiz yiyoruz. Deri, işte deriden eşyalar yapmama yarıyor. Son olarak ne kalıyor? Hayvan yağı. Onu daha hala ben de çözemedim. Sessiz hasar vurduğum için daha fazla hasar vurdum şu anda. Yoksa normalde ben bunu tek okla öldüremiyorum. Bir tane, 3 tane daha pompalı mermisi verdi. Aloe kremi, bu da bandaj yapmama yarıyor veya direkt olarak da kullanabiliyorum. Sıyrık iyileştiriyor da. Bunlar da lootlar işte. Okçuluk. Aha, ilk yardım. Bunlar çok işime yarayacak. Şunları envantere bir düzenleyelim. Ha şu arada burada da sort tuşu, yani sıralama tuşu var. O da çok işe yarıyor. Aa, arbeletmiş bu ya. Normal demir ok olsaydı çok işime yarardı da. Arbelet okuymuş. Kıralım şunu da, bundakileri de alalım. Bundan da benzin falan çıkar büyük ihtimalle. Ayo tamam, kullanışlı arazi. Petrol çıktı yine. Ve hurdacı şeyi çıktı. Tamam, güzel. Başka bir şey yok mu? Yok sanırım. Aa, gözümden kaçar mı hiç? Burada çanta var. Para. Bunları da kağıda çevirebiliyorum. Bakalım burası bitti sanırım. Bu kadardı. Güzel. İlk gün için verimli bir yer oldu. Yani öyle düşünüyorum en azından. Bir de silah milah çıkarabildim iyiydi ama. Sağlık olsun. Ha, burası da varmış daha. Hayır, burayı kapat.
O çok tehlikeli. Hayır, kullanamadım. Daha ilk bölümden yani gittik ya. Etimizi yedi ya. Yatağımızı da alalım. Eşyalarımızı alalım. Ondan sonra o köpeği de öldürüp içeriye lootlayalım. Tamam, enerjimiz bize lazım. Hem ayrıca eğile eğile gidelim. Sessizce vuralım, böylece daha fazla vururuz. Nereye gitti o ok ya? 3,5 kat daha fazla vurduk. Ve kafasını parçaladık. Bir tık kötü bir görüntü ama olsun. Ya o da zombiye dönüştüğü için yani. Zombi yani sonuç olarak. Öldü artık o zaten. Ve buradan hiçbir şey çıkmaması çok kötü oldu. Neyse, kapatalım. Şimdi bizim buradan gitmemiz lazım. Ama nereye gideceğiz? Onu ben de bilmiyorum. Tamam. Buradan sonrasını artık bir dahaki bölümde şekillendiririz. Öncelikle çektiğim şeyleri görüyorsunuz. Bunların karşılık bir like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bay bay.